Vursaydı Zistu'yu düşürecekti.
X Last Light on yedi aydır.
Zistu denemelere devam ediyor.
İnşallah ikinci levelde alıyoruz ve E M E'ye gidiyoruz.
Yandan Glove şimdi destek verdi.
QUTİ B B L ile ilk turnuvası olduğu için heyecanlıydı bence.
Double kill'ler gelmeye devam ediyor Supermassive Blaze tarafından.
Bence bu arada QUTİ iyi oynadı genele bakarsak.
Çok darlıyor şu anda Zistu ve <laughs> Glove ikilisi. Girçiklerle birlikte ama Sociable sonunda Zistu'yu düşürdü.
Yani evet, bir tane birkaç tane ölümcül hatası oldu.
Aldı istediğini.
Amacına ulaştı.
Ya genel olarak takım kötüydü arkadaşlar.
Sociable'ın üstüne gidecekler mi daha?
Bireysellik hiçbir şey yoktu gerçekten.
Merak ediyorum.
Bireysellik bir durum değildi yani.
Sociable bir ses fake'i verdi. Tekrar A'ya doğru hareketlenecekler. Ses fake işe yarıyor bu arada.
Takımın takım olarak oynamayı e, idrak edip artık
Papara Supermassive Blaze geri dönüyor ama yeşildeki oyuncu şimdi yaklaşacak. Brave Sociable'ı yarı yolda yakaladı.
ona göre oynaması lazım.
on üç saniye var. Diğer oyuncular da girmeye çalışıyorlar. Brave'in e, aldığı kill'leri görüyoruz. Bu işine gelir Papara Supermassive Blaze'in çünkü Sage ultisi istenilen bir ulti.
Oynarken hiçbirinin hero olmaya çalışmaması lazım.
Erken gelme ihtimali var artık. on üç kill'e ulaşmış oldu Zistu bir yandan. Ee, Easy henüz oyun içerisinde çok net bir müdahale yapamadı. Ama fark iki. Yani Easy daha oyuna girememişken farkın iki oluşu.
Evet, biraz zaman da geçmesi lazım tabii. Bakalım ya. İkinci eleme göreceğiz.